Selamlar arkadaşlar, Y D S İspanyolca sorularını çözmeye devam ediyoruz. Los psicólogos infantiles recomiendan. Çocuk psikologları tavsiye ediyor, öneriyor. Neyi öneriyor? Los primeros signos de acoso escolar en cuanto aparezcan. Okul zorbalığının ilk belirtilerini ortaya çıktığı anda bir şey yapmayı öneriyor. Antes de que el daño emocional se intensifique. E, duygusal zarar büyümeden önce okul zorbalığının ilk belirtilerinin ortaya çıktığı anda bir şey yapmayı tavsiye ediyor şeklinde çevirebiliriz. Ne yapmayı tavsiye ediyor olabilir? Atacar un problema los diye devam edebilir miyiz? Atacar un problema, problemi çözmek demek. Echar leña al fuego, yangına körükle gitmek, durumu daha da kötüleştirmek anlamlarına geliyor. Mirar para otro lado, görmezden gelmek, başka bir tarafa bakmak anlamına gelen bir deyimsel ifadedir. Agravar la situación, durumu kötüleştirmek. Fomentar un conflicto, çatışmayı teşvik etmek, körüklemek gibi anlamlara geliyor. E, burada doğru cevabımız olumlu olan ifade nedir? A şıkkıdır. A şıkkı bizim doğru cevabımız arkadaşlar. Atajar un problema, atajar la crisis. Krizin önünü kesmek, çözüme kavuşturmak, bir problemi çözmek gibi anlamlara geliyor. E, burada da e, sorun büyümeden önce önüne geçilmesi gerektiğini belirtiyor. Soruların çözümü bittikten sonra tekrardan sorulara dönüş yapacağız. La discusión entre la pareja sobre cómo gastar sus ahorros llegó a nokta nokta. Çiftin birikimlerini nasıl harcayacakları konusundaki tartışması bir yere ulaştı diyoruz. Ya que, zira ambos tenían prioridades completamente opuestas y se negaban a ceder. Zira her ikisi de tamamen zıt önceliklere sahipti ve taviz vermeyi, boyun eğmeyi reddediyorlardı. Çiftler arasındaki tartışma nereye varmış olabilir? Llegó a un buen puerto. İyi bir yere vardı diyebilir miyiz? Olumsuz bir durumdan söz ediyoruz. Diyemeyiz. Un punto de encuentro. Buluşma noktasına vardı diyemeyiz. Un callejón sin salida. Çıkmaz bir sokağa ulaştı. Yani bir çıkmaza girdi tartışma. Doğru cevabımız C şıkkı gibi duruyor. Una situación ventajosa. Avantajlı bir duruma girdi. Un camino de rosas. Gül bahçesi. Kolay bir yol, kolay bir durum gibi anlamlara gelen olumlu bir kelime bu da. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Parayı nasıl harcamaları konusundaki çiftler arasındaki tartışma çıkmaz bir sokağa girdi. Yani çıkmaza girdi. Zira her çift, yani her iki çift de farklı önceliklere sahipti ve boyun eğmeyi reddediyorlardı. La instalación de cámaras de seguridad, güvenlik kameralarının takılması, en el vecindario, mahalleye, no solo ayuda a resolver crímenes. Sadece suçları çözmeye yardımcı olmakla kalmıyor, sino que también, bununla birlikte aynı zamanda actúa Como nokta nokta görevini görmek demek bu. Actúa como bir şey görevi görüyor. Para los ladrones hırsızlar için. Ne görevi görüyor olabilir? Un factor disuasorio. Un factor disuasorio. Caydırıcı bir faktör görevini de görüyor. A şıkkı olabilir. Un incentivo económico, ekonomik bir teşvik görevi görüyor. Olamaz. Un punto de partida, bir başlangıç noktası görevi görüyor hırsızlar için. E, mantıksız. Una luz al final del túnel, tünelin ucundaki ışık. Yani umut ışığı şeklinde çevirebiliriz bunu. Umut ışığı rolü oynuyor. Saçma. Un motivo de orgullo, bir gurur, iftihar kaynağı olarak işlev görüyor. Bu da olamaz. Doğru cevap un factor disuasorio. Caydırıcı bir faktör olarak da görevini yerine getiriyor güvenlik kameralarının takılması. Bir diğer sorumuza bakacak olursak, con el aumento constante del coste de la vida, sürekli artan hayat pahalılığı nedeniyle muchas familias tienen serias dificultades para nokta nokta. Pek çok aile ciddi zorluklarla karşılaşıyor. Hangi konuda? Para demişiz, boşluk bırak, bırak, bırakmışız. Incluso trabajando ambos cónyuges a tiempo completo. <clears throat> Her iki eş de tam zamanlı çalışsa dahi, çalışsa bile pek çok aile ciddi problemlerle yüz yüze kalıyor. Hangi konuda olabilir? Tirar la casa por la ventana bir deyimdir. Ee, çok para harcamak anlamına gelir arkadaşlar. Parayı sokağa saçmak, savurganlık yapmak gibi e, anlamlara işaret eder. Llegar a fin de mes, ayın sonunu getirmek, parasal olarak kullanılır bu ifade. Ay sonu gelmiyor deriz Türkçe'de de. Doğru cevabımız B şıkkı gibi duruyor. Ayın sonunu getirme konusunda pek çok zorlukla karşılaşıyor e, e, pek çok aile. Estar forrado de dinero. Çok zengin olmak, paraya boğulmak gibi anlamlara geliyor. Ahorrar para el futuro. Gelecek için tasarruf yapmak, para biriktirmek. Vivir del cuento, çalışmadan yaşamak, tembelce yaşamak gibi anlamlara gelir arkadaşlar. Burada D şıkkı da kafamızı karıştırır, e, karıştırıyor hatta. B mi D mi arasında kalıyoruz. Fakat B şıkkının daha uygun olduğunu görüyoruz. Cuando mi coche se averió en mitad de la carretera, arabam yolun ortasında bozulduğunda un completo desconocido se detuvo y se ofreció a nokta nokta llamando a la grúa por mí. Tamamen yabancı olan birisi durdu ve bana sundu. Ne sunmuş olabilir? Llamando a la grúa por mí. Benim için çekiciyi arayarak bana ne yapmış olabilir? Lavarse las manos, ellerini yıkadı. Ellerini yıkamayı teklif etti. Pedir cuentas, hesap sordu. Echar un mano, yardım eli uzattı. Meterse en líos, belaya bulaştı. Dar la espalda, sırtını döndü. Burada anlamsal açıdan echar una mano, el uzatmak, yardım eli uzatmak anlamının uygun olduğunu görüyoruz. Después de estar una semana enfermo en casa, Bir hafta evde hasta olarak yattıktan sonra me cuesta mucho, me cuesta zor gelmek anlamına gelen bir fiil arkadaşlar. Bana zorlanıyor. Yani zor geliyor, zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Hangi konuda? Con la enorme cantidad de trabajo y correos electrónicos acumulados en la oficina. Ofiste biriken muazzam miktardaki iş ve e-postalara ne yapma konusunda zorlanıyor olabilirim? Perder el tiempo, vakit kaybetmek. Dejar para mañana, yarına bırakmak, ertelemek demek. Trabajar a destajo, çok sıkı çalışma konusunda. Ponerse al día, ponerse al día arayı kapatmak, eksiği gidermek gibi anlamlara gelir. Escurrir el bulto, sorumluluktan kaçmak. Burada en yakın cevabın D şıkkı olduğunu görüyoruz değil mi? Ponerse al día con ile kullanılır genellikle. İşteki açığı kapatmak. Ee, bir eksiği gidermek için kullanılır bu yapı. Aunque personalmente no estemos de acuerdo con algunas normativas de tráfico menores, como un límite de velocidad específico, <clears throat> es nuestro deber cívico, nokta nokta, por el bien común y la seguridad de todos. Belirli bir hız gibi bazı küçük trafik kurallarına kişisel olarak e, katılmasak da, kişisel olarak e, gerekli olduğunu düşünmesek de, es nuestro deber, bizim görevimizdir, cívico, bir vatandaşlık görevimizdir. Por el bien común, ortak yarar için, yani toplumun yararı için ve herkesin güvenliği için bizim bir şey yapmamız vatandaşlık görevimizdir diyeceğiz. Pasar por alto, görmezden gelmek, üstünden atlamak, es geçmek demek. Poner en tela de juicio, sorgulamak demiştik bunu. Acatar las leyes, yasalara uymak, kurallara uymak bizim toplumsal görevimizdir. Her ne kadar bunların gerekli olduğunu düşünmesek bile. E, doğru cevabımız C şıkkı. Buscar lagunas ifadesi boşluk aramak. Eludir las normas ifadesini bir önceki soruda da görmüştük. Kurallardan kaçınmak. E, bu da yanlış. Doğru cevap acatar las leyes veya acatar las normas. Muchos jóvenes no son conscientes de que un comentario publicado impulsivamente en redes sociales puede nokta nokta serias. E, bu soruya benzer bir soru çözmüştük. Pekişmesi için tekrardan ekledim. Boşluktan hemen sonra serias yapısı var. Yani bir sıfat. Tamlayan ile tamlanan arasında uyum olması gerekiyor. Aşağıdaki şıklara bakıyoruz. Sadece repercusiones çoğul olarak getirilmiş. Diğerleri maalesef uygun değil. Çevirecek olursak pek çok genç sosyal medyada düşüncesizce, e, duygusal olarak, dürtüsel olarak yayınlamış olduğu bir yorumunun e, gelecekteki iş fırsatları konusunda ciddi e, yansımaları, sonuçları olabileceğini Düşünmemektedir. Farkında değildir. Tener repercusiones serias. Şıklara bakacak olursak generar consenso, fikir birliği yaratmak, oluşturmak. Caer en el olvido, unutulmak. Pasar desapercibido, fark edilmemek. Facilitar el acceso, erişimi kolaylaştırmak anlamlarına gelmektedir. Ya que zira los reclutadores a menudo revisan los perfiles. Zira işe alan kişiler, işe alım görevlileri sıklıkla profilleri incelemektedir. Después de dos horas en el atasco de tráfico olsaydı burası daha uygun olurdu. Korkunç trafik sıkışıklığında iki saat bekledikten sonra los conductores, şoförler ne yapmış olabilir? De esperar y comenzaron a tocar el claxon con impaciencia, aunque sabían que no serviría de nada. Korkunç trafik sıkışıklığında iki saat geçtikten sonra sürücüler beklemekten <clears throat> bir şey yapmış ve sabırsızca kornaya basmaya başlamış, her ne kadar bunun bir işe yaramayacağını bilseler de. Estaban a punto de, estar a punto de yapısı bir şeyi yapmak üzere olmak demek. Estar harto, nokta noktadan bıkmış demek, yine de edatıyla kullanılır. Gına gelmiş olmak, beklemekten sıkılmışlar. Gayet uygun. Se sentían cómodos. Sentirse cómodos kendilerini rahat hissetmek demek. Tener la intención de edatıyla kullanılır. Bir şey yapma niyetinde olmak. Se veían capaces kendilerini, capaces de ile de kullanılır. Bir şey yapma konusunda yetkin demek. Kendilerini yapabilecekleri konusunda yetkin gördüler. E, bu da olmuyor. Doğru cevabımız estar harto. D. Beklemekten sıkıldılar, usandılar ve kornaya basmaya başladılar. Her ne kadar bunun bir işe yaramayacağını bilseler bile. Burada önemli ifadeler var. Después de nokta noktadan sonra anlamına geliyor. Atasco trafik sıkışıklığı için kullanılıyor sık sık. Tocar el claxon kornaya basmak. Aşağıdaki şıkların neredeyse tamamının de edatıyla kullanıldığını söylemiştik. Yine trafik sıkışıklığı için kullanılan birkaç yapı daha vardı. Congestion ifadesi. Congestion. Karşımıza çıkabilir bunlar. Consciente de yapısı bir şeyin bilincinde olmak. Impulsif, e, impulsivamente dürtüsel olarak, e, duygusal olarak şeklinde çevirebiliriz. Comentario yorum. Las redes sociales sosyal medya. Serias ciddi.
E, oportunidades laborales iş imkanları. Ya que zira çünkü şeklinde çevirebiliriz bunu. E, bir yargıda bulunduktan sonra ya que ifadesini kullanırız. Zira çünkü e, diye devam ederiz ve bu yargıyı açıklandırırız, temellendiririz. Reclutadores işe alım uzmanları, revisar incelemek. A menudo sıklıkla demek bir bağlaçtır. Estar de acuerdo yapısı var burada. Estar de acuerdo con ile kullanılır. Bir konuda anlaşmaya varmak gibi anlamlara gelir. Velocidad hız, límite de velocidad hız limiti. Deber görev, cívico vatandaşlık görevimiz. El bien común hmm, toplumun yararı, toplumun faydası anlamına geliyor. Después de yapısı tekrardan karşımızda. Me cuesta zor gelmek. Me cuesta hablar de frente e, a la gente örneğin. İnsanların önünde konuşmak zor geliyor. Correo electrónico e-posta. Acumula, acumulados, acumular fiilinin participio halidir. Birikmiş, yığılmış anlamlarına geliyor. E, bu soruda da şıkların hepsi bizim için oldukça önemli. E, örneğin dar fiili, echar fiili, lavarse fiili. E, bunlar yanına gelen kelimelerle farklı anlamlar kazanıyor. Con el yapısı var nokta nokta ile birlikte. Örneğin virüsün ortaya çıkışıyla birlikte uzaktan eğitim yaygınlaştı. Constante düzenli, sürekli. Cónyuges, cónyuge çift demek, eş demek. Instalar e, dikmek, kurmak gibi anlamlara gelir. Burada kameraları yerleştirmek, kurmak için kullanılmış. Cámara de seguridad güvenlik kamerası. Ladrón hırsız anlamına gelen bir kelime. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.